Şimdi de Aras, tarihi Arasta Çarşısı'nda abim ve anamla geziyorum.
Burası bizim çok sevdiğimiz e, çarşıdır. Bayramlarda hep geliriz, alışveriş yapardık öncesinde. E, kırmızı papuç uğruna neler neler yapmışlığımız var. Kaçar kaçar gelirdik buraya evden. Şimdi de İzmir'imle beraber burayı geziyoruz.
Bu camilerine beraber
Baba, bu çarşı hakkında söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, özellikle bayram günleri çok kalabalık olurdu burası. Burada e, sağda solda gördüğün gibi hep bıçak bileyiciler var. Buralarda hep bıçak bileyiciler oldu ve biz bıçakları buraya dedemle beraber biletmeye gelirdik. İleride de e, Anahtarcı Ümmet var. Anahtarcı Ümmet'in orada oturur dedem. Biz de oraya gelirdik. E, herkese yardımcı olmayı seven bir amcaydı Anahtarcı Ümmet. Tabii sonra vefat etti. E, buradaki en ilginç gelen taraflardan bir tanesi de benim için tuzlardır. Böyle kaya tuzları olurdu her tarafta. İleride göreceğiz zaten biraz sonra. O kaya tuzlarını satarlar ve hayvanlar yalarmış onları ama e, onları yemeklik tuzla yaparlarmış.
Sıcakta ne kahvesi ya. Bayram kahvesi giderdi bak.
Biraz sonra göstereyim ben sana, olur mu babacığım?
Bayram kahvesini ben akşam yaptım size.
Merak ediyorum.
Oho.
Hemen gidelim bakalım o zaman. Babacığım burası bu işte kaya tuzu. E, aynı zamanda işte tuz. Bu tuzu e, alırlar böyle e, işlerler.
Kaya galiba.
İşledikten sonra evet bu türlü e, tuzlara çeviriyorlar. Yemeklik kaya tuzu oluyor bunlar. Ya da biraz önce de dediğim gibi sana hayvanların önüne koyarlar bunu. Su içtikten sonra yalar hayvanlar, sonra su içer bol bol.
İşte bu kaya tuzu. Üstünde görünen beyazlıklar da tuz. Bunları parçalayıp e, tuz haline getiriyorlar. Bazen de babamın dediği gibi hayvanların önüne koyuyorlarmış.